Minecraft ama YouTuber'ların özel kılıçları var. Her bir kılıcın kendine göre apayrı özellikleri var. yüz bin abone olmam için like atıp abone olduysan iyi eğlenceler. Ve selam, tekrar hoş geldiniz. Evet, bu videoda gerçekten bütün YouTuber'ların kılıçları var. Hepsi de gerçekten inanılmaz özel. Mesela burada kendi kılıcım var. Veya Peach var, Cinavar var, Chickholmes var. Burada gerçekten bayağı bir YouTuber var. Ve bunların hepsini bu videoda yapmaya çalışacağım. Ama ondan önce gelişmem gerekiyor tabii ki. Ve bir dakika, şurada ben bir köy mü gördüm? Ee, tamam, bu köyü yağmalamazsak olmaz şimdi, değil mi Iron Golem? Hey, ne bakıyorsun bana öyle? Ee, selam dostum. Teşekkürler demir için. Tamam, buradan bir de yemek ihtiyacımızı giderelim. Bir saniye, şurada bir tane daha köy var. Hatta şurada bir tane daha köy var. Tamam, üç tane köy birden bulmamız gerçekten bayağı bir şans ister yani. Tamam, ilk kılıcımızı yapalım. Burada kılıçları yapmak için kılıç üretim masasına ihtiyacımız var. Bu da sadece tahta kılıçtan yapılıyor. Yani bayağı kolay olacak. Şöyle bir tane tahta kılıç yapıyorum ve kılıç üretim masası yaptım. Buradan tüm özel kılıçlarımızı üretebiliriz. İlk öncelikle hangisini yapalım? İlk öncelikle kendi kılıcımı yapmak istiyorum. Bunun için gerçekten bayağı bir malzeme istiyor. Ve neyse ki o kadar da zor değiller. Şuradan ilk öncelikle sen kafanı eğmişken yünümü alayım. Ee, hiçbir şey görmedim, tamam mı? Ee, senden bir tane zümrüt alacağım. Şuradan yatakları alıp kırmızıya boyadım. Tamam, buradan çok iyi altın çıktı. Şöyle diğer eşyaları da alıyorum. Ve benim bir T N T'ye ihtiyacım var. Onun için de çok güzel burada bir maden var. Şöyle aşağı inip birazcık barut toplayacağım. Ee, birazcık fazla yaratık var ama sanırım. <laughs> Gerçekten hani bir tık fazla var. Her yerden ok geliyor, bu ne? Ben sadece iki tane barut alıp çıkacağım gerçekten. Aa, çok iyi. Son olarak da kum alıp kendime hemen Ens'in kılıcını yaptım. <laughs> Gördüğünüz gibi kendi kılıcımı tutuyorum şu an elimde. Gerçekten de çok yakışıklı bir kılıca benziyor. Oha! Tamam, bu kılıç ne işe yarıyor? Oha, benim kılıcımın özelliği niye bu kadar fazla? Ateş topu fırlatabilir, zıplamanızı T N T'ye dönüştürebilir, vuruşunuzu düşmanları yavaşlatabilir. Ayrıca her vurduğum vuruşta sana süper O P eşyalar mı düşürür? Şimdi zıpladığımda oha! Her zıpladığımda ateş topu atıyor bildiğin. Şuna bak. <laughs> Köylüleri öldürdüm. Mükemmel bir özellik bu. Merhaba. Bay bay. Ateş topu fırlatabilir miyiz? Oha! İstediğim kadar ateş topu da fırlatabiliyorum. <laughs> Oha, bu kılıç aşırı iyi. Ve her vurduğum mob yavaşlıyor ve bize süper eşyalar mı düşürüyor? Tamam, bunu domuzda deneyeceğim. Gel buraya. Domuzu yavaşlattık ve havaya fişek düşürdü. Çok iyi. Tamam, bunu şuradaki pembe koyunla deneyeceğim. Gel buraya. Böyle T N T ile uça uça gidelim. Bu bayağı O P. Tamam, ona bir sürü vuruyorum ve Elytra mı? Ee, tamam, artık uçabileceğiz. Bu iyi haber. Ama ben daha fazla O P eşya istiyorum. O yüzden gel buraya. Oha, Blaze Rod düşürdü. Blaze Rod kasmama gerek kalmayacak mı? Ne? Tamam, bu çok iyi. Sen de düşürüyorsun. Oha! Büyülü altın elma. on üç tane hem de. Tamam, bu gerçekten aşırı O P ama daha fazlasını istiyorum. Blaze Rod, demir bloğu, tecrübe iksiri, Netherite mı? Tamam, Netherite veriyorsa elmas da veriyordu. Gelin buraya domuzlar. T N T, Ender Pearl, katman kayası falan veriyor. Oha. Tamam, alabildiğim kadar O P eşya alacağım. Tamam, burada bayağı bir mob var. Bunlardan bayağı O P eşya alabilirim.
Şuna bakın. Tamam, istemeyeceğim kadar O P eşya var. Hemen şuradan biraz odun alacağım. Ve hemen şöyle kendime bir elmas set falan yapacağım. üç tane netherite bloğu var. Yani yirmi yedi tane netherite külçemiz var. Yani netherite set bile olabiliriz. Zaten istemeyeceğim kadar demir de var. Oha. Şöyle bir demirci masası yapıp her şeyimi netherite yapacağım direkt. Ve tamamdır. Oyun başından bayağı güçlendik. Hepsi ens kılıcı sayesinde oldu. İstediğim yere ateş topu bile atabiliyorum. Bu bayağı güçlü. Aslında teknik olarak şu an blaze çubuklarımı dönüştürüp şöyle bayağı bir ender göz yapıp oyunu bitirmeye gidebilirim ama diğer kılıçları da yapacağım tabii ki. Burada yapabileceğimiz mesela Chicken Holmes'un kılıcı var. Tüm YouTuber ekibinin tüm gücüyle saldırın diyor. Ve bunun için inek elmasına, tüye ve tavuk etine falan ihtiyacım var. İnek elması derken tamam, inek elması için de bayağı bir inek eşyalarına ve elmasa ihtiyacımız var. Yani bayağı bir inek öldürmem lazım. Görüşürüz. Onları ateş topuyla öldüreceğim. Merhaba. Elmas üretim masası yapmam gerekiyormuş. Tamam, yapalım. Şöyle bir elmas üretim masası yapacağım. Buradan özel elmasımızı üreteceğiz. Ee, daha fazla deriye ihtiyacım var. Ve tamamdır. Şöyle kendime iki tane inek elması yaptım. Birazcık da tavuk öldürmem lazım. Ee, ama hava kararıyor. Ondan önce bir uyursak bence çok güzel olur. Bir dakika, bizim pişmiş tavuğa ihtiyacımız var. Yani direkt onları pişirebilirim böyle. Tamam, bu kadar yeterli. Tamam, şöyle pişmiş tavuk etlerimi de koyduğum zaman Chicken Arms kılıcı ve tavuk spawnlandı. Oha, setimiz de çok uyumlu duruyor bu arada. Oha, baksanıza tavuk doğurabiliyoruz. Şuna bak. Tamam, tavukların babası olduk herhalde. Neyse, tüm YouTuber'ın güçleriyle nasıl saldıracağız? Mesela şuraya sağ tıklarsam. Oha, tüm YouTuber'lar geldi ve ateş ediyor. Şuna bak. Oha, bayağı fazla hasar vuruyorlar. <laughs> Baksanıza dağı deldik. Bir daha ateş ettirelim. Saldırın YouTuber'lar. Bildiğim patlama yaratıyor. Çok iyi. Tamam, bununla birine saldırmam lazım. Ee, tabii ki kılıç masamı da unutmayacağım. Iron Golem neredesin? Buradakini öldürmemiştik. Oha, Iron Golem'i çatıya çıkardık. Şuna bak. Tamam, biz de tüm YouTuber'lar olarak çatıya saldırırız. Saldırın. Neyse, onu Ens'in kılıcıyla öldürmek çok daha kolay olur diyecektim. Ne oluyor? Gel buraya. Oha, her vurduğumuzda O P eşya düşüyor bir de. Ama ben de öleceğim. Hayır. Tam ona Ens'in kılıcıyla ateş topu atarak öldüreceğim. Görüşürüz. Şuna bakın, bir sürü O P eşya daha. Bu kadar T N T'yi ben ne yapacağım? Ee, tamam. Evet, köyün birazcık içinden geçmiş olabiliriz değil mi at? Tamam, sıradaki kılıçlarımız neymiş hemen bakalım. Yusuf T'nin kılıcı var. Bunun için balça ve deri pantolonuna mı ihtiyacımız var? Tamam, balçık topu için benim bir bataklık bulmam lazım. Neyse ki bayağı bir havai fişeğimiz var ve bataklık burada varmış. Hatta şöyle cadının evine de gidelim bir ziyarete. Şöyle bir Testo Taylan ev ziyareti yapalım. Merhaba. Hey! <laughs> Görüşürüz. Tamam, bataklıklarda bayağı slime oluyor. Şöyle bir etrafa bakalım. Evet, cidden hiç slime yok mu burada? Aa, kurbağa buldum. Aa, şurada gördüm. Çok iyi. Tamam, buradan birazcık slime alacağım. Hem de O P eşya da alacağım. Onları çok kolay bir şekilde patlatarak öldürebilirim. <laughs> Aynen öyle. Tamam, bayağı bir balçık topu kasayım buradan. Bu kadar balçık yeterli. Bir de şuradan birazcık deri kasalım.
Bir tane deri pantolon yapıp kendime Yusuf T kılıcı yapabilirim. <laughs> Merhaba Yusuf. Moblara zayıflık verir, güzel renkler ve mobları gökyüzüne fırlatın diyor. Nasıl yani? Aa, arkamızdan yeşil bir şey çıkarıyoruz. Aa bir dakika, mobları sağ tıklayarak dondurabiliyorum. Şuna bak. Artık hareket edemiyorlar. Mesela şöyle yürürken hop bir anda dondurdum. Peki vurduğumda ne oluyor? Oha! Uzaya götürdüm. Şuna bak, yıldızların yanına git. Yaşamayacak sanırım. Merhaba. Gerçekten bayağı yıldızların yanına götürüyoruz. Şuna bak. Burada Göktuğ kılıcı var. Bir elmas balta atın, güç takviyesi alın ve zombilerin kollarını koparın diyor. Bunun için kahverengi yüne, kan elmasına, deriye ve elmas baltaya ihtiyacımız var. Kahverengi yün için kahverengi koyuna ihtiyacım var. Gel bakayım sen şöyle. Ve hepiniz ne olacağını çok iyi biliyorsunuz. Her şeyi topladım ama benim kan elmasına ihtiyacım var. Kan elmasını nasıl yapacağım hiçbir fikrim yok. Kan elması, elinizde bir elmaslı bir mobu öldürün diyor. Nasıl yani? Tamam, diğer elime elmas aldım ve bir tane mobu öldürdüğüm zaman... Aa, elimdeki elmas kana bulandı. Tamam, bundan sanırım iki tane lazımdı. Yani şöyle sen de kana bulayacağım ve tamamdır. Ve Göktuğ ve kılıcı. Bir dakika, bu kılıcı elimde tuttuğumda bana kuvvet iki büyüsü geliyor. Hem de sınırsız. Yani bu elimdeyken çok daha güçlüyüm. Şuna bak, iki vuruşta öldürdüm. Sağa tıkladığımda elmas balta fırlatıyoruz. İsabet ettirmesi birazcık zor. Ve zombilerin kollarını koparabiliyormuşuz. Nasıl yani? Tamam, benim bir zombi bulmam lazım. Vurdum ve... Oha, kolu koptu harbi, şuna bak, çok iyi. Merhaba zombi. Artık kolların yok dostum. <laughs> Tamam, bunu bayağı sevdim. Amatistlerin oluştuğu yer birazcık garip. Amatistle ilgili bir şey var mı? Sanırım yok. O zaman gidebiliriz. En üstteki adal kılıcını yapalım. Bunun için bayağı bir altına ihtiyacım var. Ve evet, hiç altınım yok. Ve altın bulmak için çok iyi bir yer biliyorum. Onun için şöyle kocaman bir portal. Tamam, bu portalı direkt ateş topu atarak... Oha, ben nasıl bu kadar uçtum? Ne oluyor? Şöyle bir tane çakmak yapıp portalıma geri dönmem lazım. Portalı birazcık büyük yapmış olabilirim. Ve go. Kendime bir bastion bulabilirsem eğer, aynen öyle. Buradan bayağı bir altın alabilirim. Tamam, şöyle ortaya inelim. Oha, ne oluyor? Bir dakika, neyse ki büyülü altın elmam var. Ama bu bastion gerçekten çok kötü. O yüzden başka bulacağım. Evet, Fortress buldum ama Fortress'a çok da bir ihtiyacım yok. Ve size kötü bir haberim var. Havai fişeğim bitiyor. Tamam, benim acilen havai fişek kasmam lazım. Hadi bir havai fişek. Oha, ölmeme totemi verdi. Ama patlattım yanlışlıkla. Havai fişek ver artık lütfen. Ölmeme totemi çok iyi. Ve havai fişek. Tamam, teşekkür ederim. Bir dakika, elitini takmamışım. Hayır. Ee, tamam, sorun değil, ateş direnci iksirim var. Şuradan birazcık altınlarınızı çalacağım ama kusura bakmazsınız umarım. Sizi şöyle patlatabilir miyim? Oha, netherite falan çıktı ama bunlara gerçekten ihtiyacım yok. Altın bloklarını alsam yeter bana. Tamamdır. Şimdi biz ne kılıcı yapıyorduk unuttum. Adal kılıcını yapabilirim. Ama tabii sabah olsa çok daha iyi olur. Çok ayıp be Creeper. Ve Adal kılıç. Tamam, bu ne işe yarıyor? Gerçekten bayağı havalı duruyor bu arada. Moblara ayak fırlatın, biraz koruma alın. Bazen mobları altına çevirin. <laughs> Bu nasıl bir açıklama? Ayak mı fırlatırız? Oha, cidden de ayak fırlatıyoruz. Şuna bak. Tamam, bu çok garip bir özellik. Peki altına nasıl dönüştüreceğim? Bunu elimde tuttuğumda gerçekten koruma seviyem artıyor. Şuna bak. Peki seni altına nasıl çevireceğim? Aa! <laughs> Oha, köylüyü altın yaptım. Özür dilerim. Köylülerin hepsi nereye gitti? Lan. Bir dakika. Ne oldu lan? Beni izliyor. Ee, nereye? Altına dönüş. Lan niye ölmüyor bu?
Lan <laughs> ne oluyor? Teşekkür ederim. Oha, bayağı garip garip eşyalar verdi bize. Balık kılıcı falan verdi. Oha, T N T kazması var. Ne? T N T kazması mı? Oha, şuna bak. Neyse, bu eşyalar ne işime yarayacak? Peach kılıcı. Oha, buradaki tüm eşyalar Peach kılıcını yapmak için olan eşyalar. Galiba Peach'in fanıydı az önceki. Tamam, hemen Peach'in kılıcını yapalım bu eşyalarla. Şöyle patates elmas, troll inci, balık kılıcı, T N T kazması ve gökkuşağı yayını koyduktan sonra son olarak biftek de koyduğum zaman bize Peach'in kılıcını veriyor. Şuna bak. Ve arkamızdan kırmızı bir şey çıkmaya başladı. Nasıl yani? Büyülü patlamalar yapabilir ve inekleri patlatabilir diyor. Nasıl? Ne? İnekleri mi patlatabiliriz? Bir dakika, ne oluyor? Oha! Cidden ineğe vurduğumda patlayan bir inek doğuyor. Şuna bak. Ve bayağı güçlü. <laughs> Bununla ejderhayı neler yapabilirim var ya. Oha, vurduğum her şey patlayan bir ineğe dönüşüyor. Şuna bak. Oha! Ne? Tamam, bu çok garip. Tamam, bununla sağ tıkladığım zaman oha ne oluyor? Şuna bak. Oha, yıldırım çarptım. Ne? Tamam, bu kılıcı bayağı sevdim. Aa, patlayan tavuk da atabiliyoruz. Nasıl yani? Aa, şimdi de ateş attım. Şuna bak. Her sağ tıkladığımda rastgele bir büyü gönderiyor sanırım. <laughs> Görüşürüz. Ama bu sefer canavarın kılıcını yapmak istiyorum. Bunun için dev bir elmasa ihtiyacımız var. T N T ve altın bizde var zaten. Peki dev elması nasıl yapabilirim? Kocaman bir elmas. Şöyle elmas tariflerinden dev elmas. Bunun için bayağı bir elmasa ihtiyacım var. Şöyle bir tane elmas blok yapıp elmas üreticimizden kocaman bir elmas yapacağım kendime. <laughs> Şuna bak. Şöyle altınlarımın bir kısmını çevirip ve sanırım böyle yapılıyordu. Aynen öyle. Canavar kılıç. Bu ne işe yarıyor? Rastgele T N T atabilir. Mobları altına dönüştüren bir altın izi bırakabilir diyor. Aa! Sağ tıkladığımda T N T gönderdi. Ve içinden bir sürü arı çıktı. Şuna bak, domuza saldırıyor hepsi. Arkamızdan altın bir iz var. Bununla domuzun içinden geçtiğim zaman oha, domuzu altına çevirdim. Şuna bak. Şöyle köylüyü de altına çevirmeyi deneyeceğim. Ve cidden de çevirebiliyoruz her şeyi. Sağ tıkladığım zaman rastgele bir T N T atıyor. Şuna bak, mıknatıs var. Bir tane daha atalım şöyle. Üstünde ok olan bir T N T gönderdi. Oha, çok iyi. Oha, bir sürü T N T'nin T N T'sini gönderdi. Ben bunun videosunu çekmiştim. Şimdi hatırladım. <laughs> Bayağı iyi. İki tane arı T N T'si attım. Amatist T N T'si attım. Mıknatıs T N T'si attım. Oha, şuna bak. Ee, tamam, çok garip şeyler oluyor. Şu an bir sürü T N T var. Hayır. Canavar kılıç da bayağı iyiymiş. Ve yapmamız gereken gerçekten daha çok fazla şey var. Ve bunların malzemeleri çok zor değil. Bunların hepsini çok hızlı bir şekilde yapabilirim. O zaman ben şu dördünün hemen malzemelerini toplayıp geliyorum. Siz sıkılmayın. Tamam, malzemeleri de bu sandığa koyacağım. Şöyle yaptığımız kılıçları da buraya koyacağım ve bana doğru bir şey geliyor. Bir dakika. Göktübe'nin kılıcı mıydı? Aynen, kollarını kopardım. Artık bana hiçbir şey yapamazsın. Şöyle kılıçlarımızı ve boş eşyalarımızı buraya koyacağım. Yanıma sadece kendi kılıcımı alıp diğer malzemeleri toplayacağım.
Evet, birazcık hızımı alamadım ve gerçekten <laughs> bayağı fazla eşya topladım. Aslında zaten hepsi çok kolaydı ve artık hepsini deneyebiliriz. Aa, bir dakika, bunları bir de kılıca dönüştürmemiz lazım, doğru. Onun için neyse ki bir dakika, kılıç masam mı yok cidden? Hemen şöyle bir kılıç masası yaptım ve şimdi tek yapmam gereken hepsini bu şekilde üretmek. Technoblade kılıç. Ve son kılıcımı da yaptığıma göre gördüğünüz gibi bunların hepsini deneyebiliriz. Karışmaması için kullandıklarımı buraya koyacağım ve bunlar hiç denemediklerim. Bu şekilde rastgele sırayla deneyelim hadi. İlk başta Technoblade kılıcı var. Size Technoblade'in P V P güçlerini verir diyor. Nasıl yani? Oha! Her şeye tek mi atıyoruz? <laughs> Gerçekten de her şeye tek atıyoruz. Merhaba. <laughs> Tamam. Bir de çok hızlı bir şekilde vurabiliyoruz. Bakın aşağıdaki bar mesela. Evet, bu bayağı iyi. Aa, arkamızdan kızıltaş tozu düşüyor harbiden. Köydeki tüm köyleri yok ettiğim için gerçekten etrafta hiç mob yok. Neyse şu domuzun yanına gidelim. Bakalım bu kızıltaş tozu ne işe yarıyor. Oha! <laughs> Merhaba. Bir daha sana yıldırım çarptıralım hatta. <laughs> O çok iyi. Bayağı güçlü. Bir dakika, şurada Pillager Outpost var. Evet, kendimi çok güçlü hissediyorum. Her yer ateş oldu yalnız. Şuna bak. Görüşürüz. En güçlüsü bu olabilir. Bununla ejderhanın içinden geçtiğimi düşünsenize. Oha, ben de öleceğim. Hayır. O ne kadar güçlü bir kılıç. Şuna bak. Benim yeni bir ölmeme totemi almam lazım. Sırada mister Beast kılıcı var ve bunu elime aldığımda ben hızlanmaya başladım. Bize şans, hız ve kuvvet veriyor. Zümrüt saldırısı yapın diyor. Her vuruşta bir daire çizin. Daireden çıkan ölür mü? Nasıl yani? Daireden çıkan ölür videosu mu çekeceğiz? Bir dakika, zümrüt saldırısı ne? Oha, zümrüt fırlatıyoruz. Şuna bak. O kadar zenginiz ki. <laughs> Şuna bak, aşırı iyi. Peki daireden çıkmanın olayı ne? Oha, bir daire yaptık ve daireden çıktığı için öldü. <laughs> Tamam, bu baya ironik yalnız. Şuna bak. Ejderhayı bu dairenin içine alırsam ne olur? Tamam, End Fight'ı gerçekten çok eğlenceli olacak. Sırada Dream kılıcı var. Size Dream'in kılıçlarını ve Blaze Rod'un düşme şansını da verir diyor. Blaze Rod'umuz yeterince var, yani Dream'in kılıçlarına sahibiz şu an. Çok yüksekten düşmeyi deneyeceğim. Umarım ölmem. Elytramı çıkardım. Elimde Dream'in kılıcını aldım ve evet, altıma su koydu. Tamam, bunu bir daha deneyeceğim. Şöyle çok yukarı çıkalım. Şu an gerçekten bayağı bir yukarıdayım ve Elytramı çıkarıyorum. Elime Dream'in kılıcını aldım ve tek yapmam gereken aşağı düşmek. Evet, bu kadar yüksekten <laughs> işe yaramıyormuş ama olsun. Ne kadar yüksekten işe yarıyor? Buradan düşsem ölür müyüm? Daha fazla ölmeme totemim yok bak. Heh, tamam. Sırada Alpi kılıç var. Şimşek McQueen mi olacağız yoksa? Aa, hızlandık baksanıza. Şimşek McQueen olduğu için elimize aldığımızda hızlanıyoruz. Tamam, bununla birine saldırmaya deneyelim. Aa, sağ tıkladığımda başlangıç noktası ayarlandı diyor. İstediğim yere spawn noktası yapabilirim. Öldüğümüzde burada doğacağız. End'e girmeden önce bunu spawn noktası olarak alırsak çok iyi olur. Şuradaki domuz üstünde deneyelim bakalım. Oha! <laughs> Ne oluyor? Alp kaçav diyor. Ve aynı zamanda Creeper da spamlıyoruz. Rüya Perez kılıcı. Nasıl yani? Aa, sağ tıkladığımda bir oyun konsolu gönderiyoruz. Şuna bak. <laughs> Çok iyi. Bu ne kadar hasar vuruyor peki? Oyun konsolu fırlatacağım koyuna. Oha, tek attı. Ki bununla koyuna vurursam ne olur? Koyun bayağı yukarı uçuyor. Çok iyi. Ve şöyle blokların etrafından kayabiliyoruz. Şurada deneyelim. Baksanıza çok iyi. Yumurta fırlatabiliyoruz. Tamam. Vurduğumda T N T spamlanıyor.
Uçarken de bize roket veriyormuş dediğine göre. Envanterime bir tane roket alacağım ve uçuyorum. Ee, aa roket veriyor bize gördüğünüz gibi. Çok iyi. İstediğim zaman şöyle roket alabiliyorum. Yani bir nevi sınırsız roketimiz var artık. Tamam, sadece üç tane kılıcımız kaldı. Köylü kılıç ne alaka? Oha, şunun şekline bak. Bayağı bir uzun açıklaması var. En iyisi ben direkt deneyeyim. Köylü kılıçla köylülere saldırmayı deneyeceğim. Oha! Köylülere köylü örsüyle saldırıyorum. Ama hemen kaçıyor köylüler. Gel buraya. Senden bayağı bir zümrüt aldığım için seni bırakıyorum. Sen gel buraya. Köylü örsü. Evet, çok garip. Bir dakika, bu köylünün burnu neden bu kadar fazla uzun? Bir dakika, bunu iskeletin üstüne deneyeceğim. Oha, iskelete burun ekledik. Şunun tipine bak. <laughs> Bu kılıç bütün canlıların kafasına bir tane burun ekliyor. Artık herkes köylü olacak. İyi ki bana eklemiyor bu arada. Seni de şöyle köylüye dönüştüreyim. Merhaba. Köylü örsünü tutturmak çok zor bu arada. Mobların üstlerine dev ayaklar atın, taşları kırık taşa dönüştürün ve mobları bot olarak adlandırarak sersemletin diyor. Nasıl yani? Aa, altında yürüdüğüm her şey kırık taş oluyor. Ne alakaysa. Mobların üstüne dev ayak mı atacağız? Oha! Şuna bak, kocaman ayak düşüyor üstlerine. <laughs> Tamam, bu çok garip. Peki moba vurduğumda ne oluyor? Aa, sersemlettik. Merhaba, bak ben buradayım. <laughs> Çok iyi. Peki tentikre kılıç ne işe yarıyor? Aa, vurdum ve ne oluyor? Oha, maden yapıyor. Şuna bak. <laughs> Bizim için maden yapıyorlar. Bayağı iyi. Teşekkür ederim dostum. Kendimize madenci köyler spamlayabiliyoruz. Tamam, hepiniz maden yapın benim için. Oha, bayağı bayağı kazıyorlar. Meşale bile koyuyorlar. Çok iyi. Tamam, tüm kılıçları denediğimize göre artık ejderhayı öldürebilirim. Tamam, şöyle kılıçlarımı kendime göre sıraladım ve artık ejderhayı öldürmeye gidebiliriz. İlk gözümü buradan atıyorum ve devam. Tamam, Stronghold'u bulmak gerçekten çok kolay olacak. Çünkü bayağı bayağı bir şeyim var. Aa, geçmişiz. Şöyle direkt altımı patlata patlata gideceğim. Tamam, direkt portal odasını bulmam lazım. Şunu kıracağım. Sizleri de şöyle bir patlatacağım. Ve aklıma bir şey takıldı. Dream'in kılıcıyla clutch yapabiliyoruz. Ama Nether'da su konulmuyor. Tamam, bunu denemek istiyorum. Hemen şöyle portalımı açtım. Şöyle elime Dream'in kılıcını alıyorum ve yüksekten düşmem lazım şu an. Tamam, şöyle bir yerden düşeceğim ve bakalım ne olacak. Oha! Nether'da su koyduk. Nasıl yani? Bir daha deneyeceğim. Şuna bak, altımıza su koyabiliyoruz Nether'da. Peki lava su koyarsak ne olur? Aa, bot koyuyor, bir dakika. Aa, obsiden yaptı. Tamam, şöyle koşarsak ne olur? Oha, altımıza bot koyuyor. Şuna bak. I P kılıçla buraya bir başlangıç noktası ayarladım ve hemen gözlerimi koyuyorum. Artık gidebiliriz. Tam direkt şöyle uçarak hepsini kırmaya deneyeceğim. Yanıma yay almamışım. Neyse, elimle kırarım, sorun değil. Oha, bir kalp kaldım. Evet, sorunmuş. Tamam, ben de netherite blokla kırarım. Aa hayır, ayakla kıramıyoruz. Neyse, elimle kırarım ben de. Oha, yine iki kalp kaldım, hayır. Tamam, hepsini kırmışım, artık ejderhayı öldürebilirim. Dream'in kılıcıyla bir clutch yapmayı deneyeceğim. Tamam. Şöyle birkaç tane creeper spamlıyorum. Cinavar'ın kılıcıyla T N T atacağım. Şu T N T'lere bak, hayır. Tamam, en iyisi direkt ejderhayı öldürmek. Onu Ens'in kılıcıyla saldıracağım. Gel buraya. Ateş topu fırlatabiliyorum. Ama ateş toplarını tutturmak çok zor. Hayır.
Gel buraya. Aa, vurdum. Ens'in kılıcının gücünü gör. Ve ejderha ortaya geliyor. Tamam, bunu kırıyorum ve ortaya koşuyorum direkt. Onu Ens'in kılıcıyla patlatacağım. Ama o beni patlattı. Bir dakika, Technoblade'in kılıcı çok güçlüydü. Onu almam lazım. Bayağı hızlı vurabiliyoruz. Bu bayağı O P bir şey. Tamam, çok az kaldı canı ve kendi kılıcımla öldürmem lazım. Bir dakika. Görüşürüz. Evet, izlediğiniz için teşekkürler. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere ve bay bay. Bu arada sonunda öldük. Ama portaldan geçtik, yani kazandık.